WhatsApp uygulamasında isteyenler son görülmelerini kapatabilirler. Bu özellik kapatıldığında arkadaşlarınız sadece çevrimiçi olduğunuzda çevrimiçi yazısını göreceklerdir. Diğer durumlarda ise sizin son olarak ne zaman çevrimiçi olduğunuzu gösterilmeyecektir. WhatsApp'ta son görülme özelliğini kapatmak için şu adımları takip edin. İlk olarak WhatsApp uygulamasına giriş yaptıktan sonra ayarlar butonuna tıklayın. Sonrasında hesap sekmesine tıklayarak devam edin. Bu bölümde gizlilik butonu göreceksiniz. Bunu seçin. Daha sonra gizlilik bölümünde son görülme butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda eğer son görülmenizi kimse görmesini istiyorsanız hiç kimse butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Veya sadece rehberinizdeki kişiler görsün istiyorsanız kişilerim seçeneğini seçin ve bu şekilde işlemi sonlandırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.